Kocaeli şehrinde Diyanet'in temsilcisi olan Kocaeli İl Müftüsü bunu bilmiyor mu? İlla ki bir rahmet talep ediliyorsa Anıtkabir ne güne duruyor? Müftü Bey gitsin, imanı yetiyorsa, Kemalistlere gücü yetiyorsa Anıtkabir beraberdir. Allah!
Allahu Ekber!
Bu Müftü Bey'i de onun gibi düşünenleri de mevlid okutmak istedikleri kişiyle haşretsin inşallah.
Abi! Allahu Ekber!
Buradan Kemalist cenaha da seslenmek istiyorum. Ve bir çağrıda, bir çağrıda bulunmak istiyorum.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Türkiye laiktir, laik kalacak.